Celali Tuning YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugünkü misafirimiz Niğde'den. Aracımız iki bin on sekiz model Mercedes C iki yüz Exclusive. E, araca neler yapacağız? Aracı teslim aldık. E, anahtarsız giriş, keyless go uygulaması yapacağız arkadaşlar. Birebir bu araç için uyumlu. Kapı kollarımız değişecek. Bunların detaylı montaj aşamalarını sizlere göstereceğiz. Araç orijinal altmış dört renk ambiyanslı. Biz bunun airventlerini ekleyeceğiz. Ön arka airventlerini ekleyeceğiz arkadaşlar. Burmester ve hoparlör kapakları daha önceden yapılmış ama sorunlar var. Onların onarımını yapacağız. Kablo bağlantılarını düzenleyeceğiz. Bu yapacağımız airventler, yani havalandırmalar ön arka set halinde olacak. Arkalar da bu şekilde orijinalleri. Onun da değişimini yapacağız. Bu teypten kontrollü olacak. Yazın orijinal altmış dört renk, orijinal hayalet gösterge var. N T G beş buçuk e, komand ekranımız var arkadaşlar. Buna kombinasyonlu bir şekilde ürünlerimiz çalışacak. Şimdi montaj aşamasına geçiyoruz. Tüm aşamaları sizlere detaylı bir şekilde göstereceğiz. Hemen geçmeden önce aşağıda kanala abone ol butonu var. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun oluruz. Hep birlikte bakalım nasıl bir Mercedes işlemleri olacak, izleyelim.
Arkadaşlar W iki yüz beş montaj işlemlerimiz bitti. Gelin hep birlikte araca neler yaptık onları sizlere göstereyim. Öncelikle kapı kollarımızı değiştirdik. Ön iki kapı. Şu an kapılarımız kilitli. Anahtar benim cebimde. Cebime koydum. Anahtarsız bir şekilde elimi attığım anda kapılarım açılıyor arkadaşlar. Aynalarım açılıyor. Aracıma binip konforlu bir sürüş yapabiliyorum. Araçtan indim. İşim bitti. Şöyle şu şekilde elinizi buraya okuttuğunuzda kapılarımız kilitlenir. Aynalarımız kapanır. Araçtan uzaklaşabilirsiniz. Aynı şekilde sağ kapıya da uyguladık. Çift kol uygulaması yaptık. Onu da göstereyim. O da yine anahtarsız arkadaşlar. Arabaya yanaştınız. Elinizi buraya attığınız anda kapılarımız açılır arkadaşlar. Bu şekilde. Tekrar buradan indiniz. Şöyle elimizi koyduğumuzda kapılarımız kilitlenir. Keyless uygulamamız bu şekildeydi. Montajımız bitti. Keyless ile alakalı tamamen orijinalden farksız, sorunsuz çalışır. İşte yavaş algılama, kafa karışma gibi şeyler bizim ürünlerimizde olmaz arkadaşlar. Detaylı bir şekilde sizlere bunun çalışma konseptini de gösterdik. Şimdi airventlerimize geçelim. Airventlerimizi ön arka olmak üzere değiştirdik. Araca giriş yapıyoruz. Aracın orijinal sistemiyle çalışıyor arkadaşlar. Aracımıza girdik arkadaşlar. Kontağımızı açtık. Cihazımız açılıyor. Tweeter'larımız Burmester hareketli. Kolon kapakları ışıklı, yine altmış dört renk orijinal ambiyansları. Biz de şu ambiyanslarımızı değiştirdik arkadaşlar. Şöyle sağa sola hareket edebiliyor. Yukarı aşağı kapatabiliyorsunuz. Ortalarda yine bu şekilde sorunsuz bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bu aracın orijinalinde altmış dört sistem vardı, altmış dört renk. Eğer orijinal üç renk varsa biz bunu da altmış dörde çevirebiliyoruz arkadaşlar. Ambiyans aydınlatma diyelim. Rengi değiştirdikçe tüm sistemimizin rengi değişiyor. altmış dört renk orijinal sistem tamamen. Gündüz bu şekilde, gece bu şekilde yanar. Arka tarafı da gösterelim. Arka airventlerimiz de uygulandı. Onlar da yine birebir uyumlu ve orijinal sistemle beraber çalışıyor arkadaşlar.
Benim en sevdiğim renk mavi. Bir Mercedes'im olsaydı hep mavide kalırdı bence. Yaptığımız işlemler bunlar da arkadaşlar. Sizin de böyle bir aracınız varsa boşsa doldurabiliyoruz. A M G dönüşüm kiti, ön arka tampon, led far, led stop, otomatik bagaj, vakum kapı, hayalet ekran, A M G direksiyon. Burada işte ürünlerimiz var. Çeşitliliği stoklarımızda mevcut. İşte iç trim kaplamaları, araç renk değişimi, C altmış üç dönüşüm gibi işlemler burada tamamen garajımızda yapılıyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tüm sosyal platformlarda Celali Tuning ve C L L Garaj olarak bizleri araştırıp yaptığımız işlere, projelere bakabilirsiniz. Google'da müşteri yorumlarımızı okuyabilirsiniz. Tüm ürünleri tüm Türkiye'ye gönderim sağlıyoruz. N on bir ve sahibinden nokta com üzerinde ürünlerimiz mevcut. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, bizde kalın. Hemen unutmadan telefon numaramı söylüyorum. sıfır beş yüz kırk beş beş yüz kırk kırk dört altmış beş. Bu numaradan bizzat benimle görüşüp tüm detaylı teknik bilgi, fiyat bilgisini alabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, bizde kalın.